Telefonumuz var muhterem hocam. İzleyicimizi bekletmek istemiyoruz.
Memnuniyet.
İzleyicimizin sorusunu duyalım. Soru soracaklar sanıyorum size. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar. Buyurun. Duyabiliyor musunuz bizi?
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun.
Benim hocama bir sorum vardı da.
Elbette.
Kızımın kan değerleri çok düşüyor.
Evet.
Doktor şey dedi, hani kendini zorluyorsa dedi yiyebilir dedi ama o da şey yapıyor. Diyor ki anne kendimi suçlu hissediyorum diyor. Hocam yese bir sıkıntısı olur mu?
Kaç yaşında kızınız?
22.
22 yaşında. Kan değerleri çok düşük olduğu için doktor oruç tutmasın dedi ama o kendisini rahatsız hissediyor, öyle mi kızınız?
Evet hocam, bir gün tuttu, çok halsiz kaldı, böyle sapsarı oluyor.
Halsiz kalıyor. Doktor da tavsiye etmiyor oruç tutmasını. Peki şifalar diliyoruz, geçmiş olsun. Bu durumda ne yapmak lazım hocam?
Doktorun tavsiyesine uymalı, oruç tutmamalı ama inşallah ileride sağlığı düzelince tutmadığı günler için oruçları tutmalı, kaza etmeli.
İnşallah. Peki teşekkür ediyoruz.
Evet.
Benzer sorular var. WhatsApp hattımıza gelen video sorular var. Onları da göreceğiz. Öncesinde hatırlatmalarımızı yapalım sevgili izleyenler. Bugün inşallah yine Ramazan ayı boyunca yaptığımız gibi her gün 3 farklı şehrimize Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz. Bugün de 3 farklı şehrimizi haritada göreceğiz. İlerleyen bölümlerde bakalım bugünkü şehirlerimiz hangileri. WhatsApp hattımıza video sorularınızı bekliyoruz. WhatsApp hattımız 0552 037 07 07. Telefon numaralarımızla da bize ulaşabilirsiniz. Bir video sorumuz var, onu görelim.
Hocam merhabalar. Babaannem 3 hatim okumuş da duasını edebilir misiniz?
Ne güzel.
3 hatmi var babaannemin, duanıza katabilir misiniz?
Rabbim kabul etsin. İnşallah bugünkü duamızda onu vesile edelim. O vesileyle Rabbimizin affını, lütfunu dileyelim.
İnşallah. İnşallah.
Ama bu Ramazan'da bu hatimler gayet güzel de sevgili Peygamberimiz dört şeyi çoğaltın. Bunlardan ikisiyle Rabbinizi hoşnut edersiniz. Diğer ikisinden de zaten geri duramazsınız. Neymiş bu dört şey? Bir, tevhidi çoğaltın. Yani tevhid, kelime-i tevhidi. Eftalü zikri la ilahe illallah.
La ilahe illallah.
En faziletli zikir la ilahe illallah.
Bebekleriniz konuşmaya başladığında La ilahe illallah ile dillendirin. Ölmek üzere bulunan kişiye de La ilahe illallah'ı telkin edin. Men kâne âhire kelâmihi La ilahe illallah dehalel cennet. Kişinin son sözü La ilahe illallah olursa cennete girdi, gitti.
Ne güzel müjde.
Ön sözümüz La ilahe illallah, son sözümüz La ilahe illallah olabilmesi için de işte bilhassa Ramazan'da bunu demek çoğaltmalıymışız. Gönlümüz, dilimiz iyice alışmalı buna. Kitaplar da yazılıdır, gönüller de gizlidir. Söylenecek söz budur.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. Allah dede serinle, Rabbim her an seninle, yad et daim dilinle. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Gönülleri bol eyler, dağı taşı yol eyler, sultanları kul eyler.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. Yunus da bunu dedi. Yanar yürek aşk odu. Mevla'nın güzel adı.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. İkinci çoğaltacağımız şey de tevbe, istiğfar, estağfirullah, estağfirullah.
Tevbe.
Yani sevgili Peygamberimiz bir günde ben 100 kadar istiğfar ederim diyor. Yani bakın İzâ Câe suresinde İzâ câe nasrullah vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâba.
Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir.
Yani ey peygamber, fetih gelince, zafer olunca biner biner, bölge bölge insanların İslam'a girdiğini gördüğün gün Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan af dile.
Af dile.
Niye af dileyecek? Ola ki ben kazandım, ben başardım gibi duygular gelebilir. Bundan dolayı af dile, çünkü Allah tevbeleri kabul eden, affeden, lütfeden Mevla'dır. Yani diğer ikisinden de geri kalamazsınız bu. Nedir o? Allah'ın lütfu, rahmeti coşmuşken cennetini istemek, cehenneminden de himayesine sığınmak.
Bu dört şey, madde.
Bu dört şeyi Ramazan'da çoğalt.
Bir tevhid, kelime-i tevhid, tevbe, istiğfar çoğaltıyoruz.
Kelime-i tevhidle istiğfarı bunu çoğalt. Bununla Allah'ı hoşnut edersiniz. Diğeri de zaten geri duramazsınız. Böyle bir rahmet ayında, feyz-i bereketin coştuğu zamanda Allah'tan cennetini isteyin, cehenneminden de himayesine sığının.
Evet, Ramazan ayını nasıl değerlendirelim, neler yapalım, Cenab-ı Hakk'a daha yakın olalım diye düşünürüz hep ve bu da sorulur. İşte hocam formül, formül.
Öyle değil. Doğru efendim.
Efendimizin bize öğrettiği formül.
Doğru.
Mevla razı olsun hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ama hanımefendininki de bak hem de 3 tane hatim, tebrik ederiz.
Allah kabul etsin.
Onlar vesilesiyle, onların Hatırına belki de Rabbimiz bizi muhafaza buyuruyor yani.
İnşallah, İnşallah.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.